Bugün sabah 11 gibi gözlerimi açtım arkadaşlar. Sonra tekrar kapadım, biraz daha uyudum. Sanırım akşam B vitaminini biraz fazla kaçırmışım. Kişisel temizliğime çok önem verdiğim için uyandıktan hemen sonra lavaboya gittim. Ama benim obsesyonum var, o yüzden lavabonun düğmelerine dokunamıyorum. Annem açıyor lambaları. Modern ve teknolojik bir kuş olduğum için kapı beni görünce kendiliğinden açılıyor. Annem zorla tuvaletimi yaptırmaya çalışıyor ama gerçekten tuvaletim yok. Bu kadın beni hiç anlamıyor. Sonra aynada yakışıklılığıma şöyle bir bakıyorum. Yani dünya üzerinde benden daha yakışıklı bir kuş var mı? Sanmıyorum. Bu arada cildimin bebeksi pembeliğine önem veren bir kuş olduğum için Yves Rocher ürünlerini kullanıyorum. Yüzümü yıkamak için çeşmeyi açıyorum ki sabah namazına uyanamadığım aklıma geliyor. Hemen abdestimi alıyorum. 3 kere ağza, 3 kere buruna su verdikten sonra abdestim tamamlanıyor. Kuş abdesti bu kadar olur arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz ki? Tertemiz havluma da şöyle güzelce kurulanayım. Akşamdan kalma pilavımı kahvaltı niyetine emcükliyorum. Şöyle etrafa döke saça yemek benim yemekten aldığım zevki arttırıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Tatlı niyetine de teyzemin hediye ettiği çiçekleri kemiriyorum. Elit ve kültürel bir bey olduğum için piyanoyu çok severim. Annem burada bana bir dinleti yapıyor. Şarkıyı pek de beğenmediğim için annemin kolunu kemirmeye başlıyorum. Kitap okurken altıma bıraktığımı görmezden geliverin. Okuduğum kitap Alman dili edebiyatının Servet-i Fünun dönemine ait bir kitap. Az daha okuyacaktım ki annem elimden çekip aldı. Akşam yemeğinde muz kabuğu yerim. Çünkü muz kabuğu mükemmel bir potasyum kaynağıdır. Yatmadan önce en sevdiğim oyuncağımla biraz vakit geçiriyorum. Kendini yalnız hissetmesin maksat. Beşiğimde de birazcık sallandıktan sonra uykunun kollarına kendimi bırakıyorum. Henüz hava kararmadı diyeceklere bir sorum olacak. Kuş zamanıyla insan zamanı bir mi? Neyse, iyi geceler.